İşte o heyecanlı günlerden biriydi. Peygamberimiz bir ev arıyordu. Azıcık Müslümanın gizlice toplanacağı küçük bir ev. İlk Müslümanlardan Erkam, "Benim bir evim var," dedi. Tam aradığımız gibi bir ev. Gözlerden uzak, her yere yakın. Böylece Müslümanlar onun evinde toplanmaya başladı. Bir gün Erkam'ın evinin kapısı çalındı. Eyvah dediler. Acaba kim geldi? Baktılar bu gelen Ömer'di. Ömer çok güçlü, çok kahraman ve korkusuz biriydi. Ve herkes ondan çekinirdi. Ama Müslüman değildi. Öyleyse neden gelmişti? Acaba peygamberimize bir kötülük mü yapacaktı? Hayır, hayır. Ömer artık eski Ömer değildi. Değişmişti. Peygamberimizin yanına geldi. Dizinin dibine oturdu. Allah'ın bir olduğuna inandım ben, dedi. Ondan başka Allah olmadığına inandım. Senin Allah'ın elçisi olduğuna da inandım. Ve işte böylece o da Müslümanlardan oldu. Herkes buna çok ama çok sevindi. Sonra hep birlikte Erkam'ın evinden neşeyle çıktılar. Artık kimse gizlenmek istemiyordu. Peygamberimiz ile birlikte omuz omuza Kabe'ye gittiler. Namaz kıldılar. Bir ve tek olan Allah'a dualar ettiler. Mekkeliler şaşkındı. Bazıları ise çok kızgın. Çünkü onlar sadece heykellere ibadet ediyorlardı. Ve daha pek çok kötü alışkanlıkları vardı. Buna bir son vermeliyiz, dedi Ebu Cehil. Sayıları giderek artıyor, dedi Ebu Leheb. Heykellerimize hiç saygıları yok bunların, dedi Velid. Kabe'ye gelmelerine izin vermeyelim, dedi öteki. Bunlar Mekke'nin en kötü kalpli adamlarıydı ve peygamberimizden nefret ediyorlardı. Mekke'nin en kötü adamları doğruca Ebu Talib'e gittiler. O peygamberimizi seven ve koruyan sevgili amcasıydı. Yeğenine bir şey söyle, dediler. Onu ikaz et. Heykellerimize hiç saygı duymuyor. Sadece Allah'a ibadet edin diyor. Söyle bu işten vazgeçsin. İsterse ona para verelim, mal verelim, mülk verelim, sürü sürü deve verelim. Ebu Talip peygamberimizin yanına gitti ve ona olanları anlattı. Çok endişeliydi. Bir elime ayı, bir elime güneşi verseler de ben vazgeçmem amcacığım, dedi peygamberimiz. Çünkü o Allah'ın elçisiydi. Sevgili yeğenim, dedi Ebu Talip. Ben hayatta olduğum sürece seni onlardan koruyacağım.